Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Pinterest'te nasıl video alınır diye göstereceğim. Nasıl video alınır. Bir dakika. Hangi videoyu seçsem? Mesela bunu seçtim diyelim işte. Bunu seçtim diyelim. Hemen şuradan şu üçlü şeyden gönder gibi bir şeye basıyoruz. Sonra bağlantıyı kopyala diyor burada. Ay, yanlış bir yere bastım. Burada bağlantıyı kopyala diyor. Ona basıyoruz. Orada kap kopyalandı diyor. Bağlantı kopyalandı diyor. Sonra Google'a geliyoruz. Sonra buradan Pinterest video indir yazıyoruz. Şu an indi. Sonra bu uygulamaya basıyoruz. Sonra yapıştır diyoruz. Basıyoruz üstüne sertçe. Yapıştır. Burada pinin şey U R L, U R L adresi çıkıyor. Basıyoruz buraya. Sonra burada iniyor videomuz. Sonra buradaki üç noktaya basıyoruz arkadaşlar. İndir diyoruz. Sonra basıyoruz aça. Şimdi şu üstteki üç noktaya ama böyle çaprazlı bir A'ya benziyor. üç noktaya basıyoruz. Sonra YouTube diyoruz. Bir dakika. Hmm. Açılıyor. Sonra burada keşfet mefret yazalım.
Keşfete düş yazalım. Buradakini silelim. İsterseniz silmeyin siz. Ben sildim ama. Sonra sonraki diyoruz. Onları biliyorsunuzdur. Ben niye bunları diyorum. Sonra videomuz yükleniyor. Yani yükleniyor.
Arvadını akşam yalandan suyu dökmüş. Kahveye şampuanı sürüyorum, sabun çalmamış. Kahveyi sütünü verelim altında.
Sonra arkadaşlar o, videomuz yüklendi.
Ha. Şampuanı
Yüklendi şu an videomuz. Evet, videomuz yüklendi. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.